Engines roaring, spark your courage. One chance can't be enough. Take the challenge, life's not easy. The race ahead will be tough. See here spinning, hear the roar. Open your heart and go. To full throttle, burn tire rubber, go for maximum flow. Go for it, believe in yourself. Go for it, give it your all. Don't you give up hope, coming any second now. Miracles given to you. Go for it, believe in yourself. Go for it, give it your all. Don't you give up hope, coming any second now. Miracles given to you. Go for it, believe in yourself. Go for it, give it your all. Don't you give up hope, coming any second now. Miracles given to you. Go for it, believe in yourself. Go for it, give it your all. Don't you give up hope, coming any second now. Miracles given to you. Go for it.
Pist hakiminin dönüşü.
Hey Mip, hazır mısın bakalım? <laughs> Yapalım o zaman. <laughs> Bu şeyler gerçekten ağırmış. Blaster motorum yok. Yine de o kadar hızlıyım, değil mi? Blaster motor olmadan diğer yarışçılardan bir farkım yok.
Hey Spark, motorunu bulduk.
Buldun mu? Nerede?
Antrenman alanına gel.
Tamam. <laughs> Ha? Yaşasın.
<laughs> Yardımın için teşekkürler. Görüşürüz.
Vay! Rüzgar Blaster motorum. Seni çok özledim.
<laughs> Fazla heyecanlanma Spark.
<laughs> Artık Tire Dağı yolculuğuna geri dönebiliriz.
Nasıl gitti?
İç yapısı ciddi hasar görmüş. Toplam hasar %80 civarı diyebilirim.
Ha, çalıştırılırsa tamamen hurdaya dönebilir.
Biraz daha iyimser konuşamaz mısınız?
Bu söylediklerim iyimser konuşmaydı.
Ha? Yani o zaman Tire Dağı yoluyla mücadele etmeyeceğiz anlamına mı geliyor?
Hayır. Tabii ki mücadele edebiliriz. Motorları tamir edeceğiz. Onları açmalıyız. Belos, bana yardım et.
Motoru öylece parçalayamazsın. Bunlar çok karmaşık makinelerdir.
Doğru söylüyor. Ben yapamam.
Ha?
Bir yolu var aslında.
Ha?
Teknik şemaları bulun ve orijinal verileri kullanarak tamir etmeyi deneyin.
Bunu baştan söylesene. Hemen patrona soracağım.
Daha bitirmemiştim. Teknik şemalar az sayıdadır. Bulmak hiç kolay olmayacak.
Bolt'a da sorayım. Biliyor olabilir.
Teknik şemaların olduğu yedek çip var mı diye bakarım.
Herkes iş başına.
Hı.
Tamir, bakım ve güzellik. Starlight Oto Tamir. Tire tamir bir numarası.
Blaster motor şemaları mı? Sence öylece ortalıkta bulunacak bir şey mi?
Ama patron biraz düşün. Biraz daha dikkatli arasan.
Beni dinle Spark.
Ha?
Motoruna yeterince değer verseydin şimdi bozulmuş olmazdı. Bulamıyorum. Konu kapandı. Kendi başına çözeceksin.
Merhaba Spark. O kadar üzülme. Bir şey hatırladım. Gidip arayabileceğimiz bir yer biliyorum.
Ha?
Çok güzel bir his.
Beni bekle.
Yarış zamanı. Meydan okumalara bayılıyorum pekala. Hadi başlayalım.
Yine mi?
Aa, sayılmaz, ben başla dememiştim.
Beni yanlış anladın. Buraya yarışmaya gelmedim.
Benden ne istiyorsun?
Sende Blaster motor teknik şeması var mı diyecektim.
hayır. Hayır. Hadi şimdi biraz yarışalım. <laughs>
Ama Bolt, Blaster motor olmadan yarışamam ki.
Hayır hayır, ağlama.
Ama motorun teknik şemalarını bulmak zorundayım.
Oo, madem öyle otomobillerin hakimine sorsana. Pist hakimlerinin motor şemaları var ve onlarınki sizinkinden daha iyi. <laughs> Sizin eğitim alanınızda değil mi? <laughs>
Ama Bolt, o sadece bir heykel.
Belos.
Hı?
Motor şemalarını burada bulabilir miyiz sence?
Burada bir sürü hazine var. Daha dikkatli bakmalısın.
Ha? Hı? Ha?
<laughs> Büyük indirim, dişli yol yardımı, Marshall'ı arayın. Bir şey lazım mıydı?
Bence ihtiyacım olan şey sende yoktur.
Aa, bende olmadığından nasıl bu kadar eminsin peki? Bende her şey bulunur dostum.
Motor teknik şemalarını arıyoruz.
Aa, teknik şemalar. Oo. Ha?
Ha?
Aa, hey gitmeyin. Teknik şemaları mı istiyorsunuz? Bende var. Aa, tabii ki var. Hadi bir bakın. Aa, Aa, hayır. <laughs> Ben de her şey bulunur demiştim.
Önce bir bakabilir miyim?
Bakarsan ve sonra satın almazsan benim zararım nasıl?
Bunu asla yapmam. Hey, izin ver de bir bakayım.
Ha?
Hey Marshall!
<laughs> Motorun olmadan beni nasıl yakalayacaksın ki? <laughs> Lastiğim.
Unut gitsin. Asıl önemli olan gerçek teknik şemaları bulabilmemiz. Harry, Marshall'da teknik şemalar olduğuna inandığıma inanamıyorum.
Sessiz ol.
Şemaların yedeklerinin verileri çok gizli.
Sana güveniyoruz. Şengo!
Ağımıza kimler girmiş?
<laughs> Duyduğuma göre motor şemalarını arıyormuşsunuz. Gerçekten Tire Dağı'nın 7 yarış pistiyle mücadele edebileceğinize inandınız mı? Güldürmeyin beni. <laughs>
Hey, bekle! Olamaz.
Hey Jean, konumunu tespit edebildin mi?
Antrenman alanında.
Harry, gidelim. Kımıldama. Motorlarımıza dokunma.
Değerli Blaster motorlarınız zaten bozulmuş. Ben de daha kötüsünü yapamam.
Peki bizden ne istiyorsun?
Karşılığında ne istiyorsun?
Ha, bir pist hakimiyle yarışmanın nasıl bir his olduğunu deneyimleyeceksiniz. Beni yakalarsanız çipi size veririm. Ha? <laughs> İyi denemeydi. Ama çok yavaşsın. <laughs>
Hey!
Olmaz. Onu böyle yakalayamazsın.
Kim demiş onu? Ha? Mücadeleye girmek demek olmaz denileni oldurmaktır.
Ha?
Polly Pocket ve maceraları. Yeni setler.
Bir kez daha ateşlersen sonunda motorunu kullanamayacaksın. Onu böyle yenemezsin ki.
Kaybetmekten korksaydım şu an burada olmazdım.
Ha?
Rüzgar Blaster motoru ateşle!
İyi deneme. Seni yakalayacağım.
Spark, ümitlenme. Beni asla yakalayamazsın.
Bekle ve gör. Hadi bakalım. Dişliler. İşte geldim. Seni yakaladım. Şimdi onu ver.
Üzgünüm Spark. Kazalar olabilir. Açıkçası beni gerçekten etkiledin. Eğer bir daha yarış pistine çıkma ihtimalin olursa seninle yarışmak için bekleyeceğim.
Hey Spark!
Hala ihtimalim var mı?
Bolt bundan bahsediyordu. Pist hakimlerinin kullandığı motor şemaları.
Vay! Artık şemalar elimizde olduğuna göre işe koyulmalıyız Spark.
Tamire başlayalım. İlk adım motor yapısını analiz etmek.
<laughs> Bu çok iyi. Hadi yapalım.
Evet. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim Horus.
See the stars twinkling through the dark, illuminating the way for dawn. The night is far too long, a lonely point of light through this Darkness. See the lightning piercing through the clouds, a flash of light that brightens the sky. Clouds will then meet again, flowing rains that come and go. Take this journey of light with me. With you I need not be alone. We carry each other, dreaming together. I'll never lose my way to you. Take this journey of light with me. With you I need not be alone. We carry each other, dreaming together. I'll never lose my way to you.